Sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer oynayacağız. 1695'lik arabam var bu arada. Yeni arabalar geldi. Ferrari gelmiş. Bir de şey geldi. Tropic diye bir harita geldi. 1695 HP'lik arabam var. İşte ondan otoyolda gazlayacağız. Bakalım. Daha sonra hatırlat. Yani burada tane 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 anneni bak. Şimdi tek oyuncuyla oynamayacağız şarkı. Tek oyuncu oynayacağız. Tane tane tane. 40, 41 abone olmuşuz. Size çok teşekkür ediyorum. Eğer 50 abone olursak yine güzel bir video gelecek. Yani nasıl? Abo. Abo, abo, abo. Şuna bakar mısınız? Şu hıza. Öldük, öldük. Ne oldu? Ferrari. Ne? Neyse. Dane don dane dane. Ne? Dane don dane dane dane. Yeah! 20.000 TL kazandım. Kok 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 kok.
Gayet de tropiklerde 1629, şaka şaka. Ben genelde girdim şeye, multiplayer'a. Yani çok oyuncuya girdik. Bir baktım 1859 IP'lik bir araba var adamda. Ondan sonra yarışta onu yendim. Bir 10 binini aldım. Ondan sonra bana SG git hile yapıyorsun falan dedi. Ben hile falan yapmadım. Benim arabamın gücü. Bakalım hangi fakirler var. Bok gibi arabalar var. Gidin. Onun gibi işte. Oh. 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 Hmm. Gel. Oynamıyorum abicim ya. Niye? Bu ne ya oğlum, ben anlamıyorum ki. Yanlışlıkla kamyonu abim ne yapmış? 1700'lü.
Önceden bunu almış. Neyse. Abimin kanalı da var. Orada video paylaşıyor. Biraz paylaşmıyor. İlk bir abonesi var. Hiç komik değil. Gülenlerin ben buradan bir şey sokayım. Sonra Poki'ye gitmeye çalışacağız. Tropikler. Tropikler burada oluyor. Burada. Ben burayı hiçbir bok zannetmedim anasını satayım. Şimdi geldiğimizde oraya doğru gideceğiz. Sevgilimle biraz yer. Şaka şaka, sevgilimle gidiyor. Yani gerçek hayatta yok. Birimiz sıçtık. Gerçek hayatta yok. Aşkım yavaş git. Yani bize yavaş yakışır mı lan? O sırada 2 dakika sonra. Oh. Yani car parking videosu attığım için 10.000 izlenebilir. <laughs> Çünkü hiç car parking videosu size atmadım. 50 abone de bana yorumlarda car parking'de isimlerinizi atın, size araba hediye edeceğim. Tabii ki 1695 EP'lik arabalar olur. Sonra bir tane Ferrari hediye edeceğim. Yani tabii ki istiyorlarsa. Yemin ediyorum ki 1695 EP'lik Ferrari'mi vereceğim. Ve Tropik Nasıl tropikler diyorum lan? Zaten gözüküyor.
Geldik arkadaşlar tropiklere. Değil mi lan? Kanka geldik de anlamadım ben. Neyse, boş ver. Oğlum. Daha yeni öğreniyorum. Daha 14 gün önce çıkmış. Daha yeni gelmemiş. Benim beynim yok. Ben böyle oyun oynuyorum. Bu sefer size Porsche'm var. Bir trade edeceğim. Çok yavaş ama. Trade edeceğim. Ha, bunlardan hangisini isterseniz 926 EP'lik de ya da 925'miş. EP'lik olandan da verebilirim. İsterseniz size şöyle büyük EP olan arabası olan, ha, bunu hediye ediyorum. Ama sadece 10.000 para atması gerekiyor. Ben de size bütün paramı atacağım. Yani ben sizi düşünüyorum. Ama siz beni düşünmüyorsunuz. Siz beni düşünmüyorsunuz ha. Kanala 41 abone olduk da benim kuzenim 80 abone. O yüzden yardımınız gerek. Siz beni sevmiyorsunuz. Siz tam bir oğlu. Yani gördünüz zaten 400 de gidiyor. İsterseniz size bunu bedavaya da verebilirim. Tabii ki arabanız karşılığında. Yoksa vermem. Ne? Benzin bitiyor. Neyse. Bilmiyorum yapalım. Benim zaten sınırsız benzinim yok muydu? Dolandırıldık la. Neyse onları alırım.
Çık odadan.
Video çekiyor.
Ha, video mu?
Hı hı.
Oturmasını geçelim.
Yok, burada oturuyorum ben. Tamam, hadi geç. Abim geldi. O yüzden oturma odası. Oh hell no. Oh hell no. Ne? Evet arkadaşlar, arkadaşım ya. Beni çağırıyor ama video çekiyor. Yani bu video. Evet arkadaşlar, çekiliş yapacağım. Kim çıkarsa ismini söylesin, ID'sini söylesin. Ben ona arkadaş ekleyip bu arabayı vereceğim. Hadi bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.